Nesine TV'den herkese merhabalar. Perşembe ve Cuma akşamı İspanya Kupası'nda basketbolda önemli mücadeleler var. Barcelona, Valencia, Malaga, Bilbao, Real Madrid, Zaragoza ve Gran Canaria, Juventud, Badalona maçları oynanacak. Perşembe ve Cuma akşamı oynanacak karşılaşmalar. 4 maç var İspanya Kupası'nda. İlk maçımız 736 koduyla saat 20'de başlayacak Perşembe akşamı Barcelona-Valencia mücadelesi. İlk yarı 5.5, maç sonu 9.5 sayı handikaplar Valencia'da ve 157.5 sayılık toplam sayı limiti var. Barcelona son dönemde iyi basketbol oynuyor. Bir ara bocalamıştı ama özellikle genç oyuncularının katkısı, Navarro'nun takıma dönmesi Barcelona'nın yine iyi basketbol oynamasındaki etkenler. Hatırlanacağı gibi Euroleague'de temsilcimiz Galatasaray Hospital'ı yenmişti Barcelona 82-70'lik skorla. Valencia'da Euro Cup'ta mücadele ediyor. Geçen sezonki Valencia oranla biraz daha güçsüz bir Valencia var şu anda. 9.5 sayılık handikap Valencia'da. Valencia'ya çok güvenmediğim için taraf oynamayacağım. 157.5 sayılık toplam sayı limiti giriyoruz. İki takımın İspanya Basketbol Ligi'nde oynadığı mücadele düşük skorlu sonuçlanmıştı ama ben bu maçta iki takımdan da yüksek skor bekliyorum. İki takımda da skor potansiyeli olan çok fazla oyuncu var. Tarafın kupa maçı olması, takımların ne kadar bu maçlara önem vereceği bence birazcık merak konusu. Bunu çok fazla tahmin etmemiz mümkün değil ama ben 157.5 sayıdan iki takımın da skor potansiyeline dayanarak üst tercihinde bulunacağım. Saat 22.30'da Perşembe akşamı Malaga Bilbao mücadelesi var. Malaga herkesin de bildiği gibi İspanya'da bu sezon çok iyi maçlar çıkardı. Lider, çok iyi bir sezon geçiriyor. Aynı zamanda Euroleague'de mücadele ediyor Malaga. Evinde Nizhny'yi yendi ancak Laboral'e en son maçta mağlup oldu deplasmanda. Euroleague'de başarılı sonuçlar alamadı. Tamamen bence konsantrasyonunu İspanya Basketbol Ligi'ne vermiş durumda. Kupa mücadelesinde de Bilbao ile karşı karşıya gelecek. Bilbao da bu sezon özellikle son dönemde çok formda. Burada 151.5 sayı üstü denenebilir ama burada daha net bir tercih. Ben Malaga'nın daha iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. 1.25'ten maç sonu bir tercihim olacak 657 koduyla. Üçüncü maçımız 748 koduyla Real Madrid Zaragoza mücadelesi saat 20'de başlayacak karşılaşma. 159.5 sayılık toplam sayı limiti var. İlk yarı 7.5, maç sonu 13.5 sayılar Zaragoza'da. Real Madrid son dönemde onun da ritmini bulduğunu her zaman söylüyoruz. Zaragoza Euro Cup temsilcisi.
Ben Real Madrid'in net bir galibiyet almasını bekliyorum. Kadro olarak, oyun olarak Zaragoza'dan çok üstün bir takım. 13.5 sayılık handikapı aşmasını ben bekliyorum Real Madrid'den. Maç sonu bir tercihim var. Çok fazla Real Madrid'i artık anlatmaya gerek yok. Zaragoza'ya karşı net bir galibiyet alacaktır. Ve son maçımız saat 22.30'da Cuma akşamı. 663 koduyla Gran Canaria Juventud Badalona mücadelesi var. Gran Canaria burada salon avantajını kullanacaktır. 1.40'lık Gran Canaria'nın oranı var. Maç saatine kadar bu oranın düşmesi beklenebilir. 2.45 Juventud Badalona oranı var. Özellikle geçen hafta kendi salonunda ki Barcelona'yı deplasmanda İspanya Basketbol Ligi'nde ilk maçta yenmişti. Geçen hafta Badalona bu sefer kendi salonunda Barcelona'yı konuk etti ve hiçbir varlık gösteremedi. Çok farklı bir Barcelona galibiyetiyle sonuçlandı mücadele. Ben Gran Canaria'nın şu anki formuyla, kadrosuyla Juventud Badalona'dan daha üstün olduğunu düşünüyorum. Ve çok net bir şekilde maçı kazanmasını bekliyorum. 4.5 sayılık handikaptan da maç sonu bir denenir ama benim öncelikli tercihim 663 koduyla Gran Canaria Juventud Badalona mücadelesi için 1.40'lık oranıyla maç sonu bir tercihim var. Herkese oynadığı kuponlarda bol şans diliyorum. Hoşçakalın.